Sahip çıkacaksın. Dünyanın neresinde olursanız olun. Mesela sizlerin burada bu camideki sosyalleşme, çocukları buraya getirmeniz hem dinine hem kültürüne sahip çıkma hem dilini geliştirme. Benim sizlerden ricam, lütfen diliniz asimile olmasın. Kitap okuyarak dilinizi korursunuz ve aynı zamanda burada işte Diyanet'in veya bakanlığımızın Türkçe dersleri var ya, mutlaka çocuklarınızı yollayın. Ben mesela Türkiye'de farklı dinden olan arkadaşlarım var. Mutlaka kendi cemaatleri içinde kendi öz dillerini çocuklarına öğretiyorlar. Türkiye'de ki Türkçe, Türk vatandaşı olmalarına rağmen mutlaka öğretiyorlar. Şimdi bizler biliyorsunuz dünya artık çok farklı bir yere gidiyor. Bakıyorsunuz işte onu bunu diyorlar. Bugün sabah taksi şoförüne dedim. Abla diyor, bu siyasetin hali ne olacak? Kardeşim dedim. Boş ver, siyaset her zaman bir öyle gider bir böyle. Bak dünya bir yere gidiyor. İnsanları da siyasetle onunla bununla meşgul ediyorlar. Ama bizim ve benim hep savaştığım şey aile, aile, aile. Aile olmayı bırakmamamız lazım. Ve bir toplumu yıkmak için topa tüfeğe gerek yok. Aile yapısını bozun, konu kapanmıştır. Aile demek ne demek? Bana göre evin reisi erkektir. Gayet de ben eşimden ayrılmış olmama rağmen çekirdek ailemiz ve geniş ailemizi bir arada tutmak için hala aile olmaya devam ediyoruz. Ben bu kadar güçlü, bu kadar sözü geçen insan olmama rağmen benim erkek kardeşim hala bizim ailenin babamdan sonra reisidir. Ve benim oğlum erkek kardeşimden sonra benim ailemin reisidir. Ama ben anayım ana <laughs> diyorum ben anayım. Ben hayatın ruhuyum. Onların ruhuyum, her şeyim. Yani kadın, erkek istediği kadar reis olsun, hayatın ruhu. Her zaman söylüyorum ama ne yaptılar? Kadın kimliğini bozalım. İşte o zaman ne erkek kalır ortada, ne çocuk kalır, ne aile kalır, ne inanç kalır, ne değer kalır. Ben de kadınlara diyorum ki abi veriyorlar coşkuyu, veriyorlar coşkuyu, özgürlük, özgürlük. Okey, ben de özgür bir kadınım. Ben özgür ve güçlü bir kadınım hem de. Kimseye eyvallahım yok. Ama ben feminist değilim. Hadsiz de değilim.
Aile kavramını ortadan kaldırmak için kadını manipüle ediyorlar. Bir de bana sonra kadın düşmanı diyorlar. <laughs> Bugün Ankara'da Erkekleri Koruma Derneği. Bak bundan 5 yıl önce dedim ki bu İstanbul Antlaşması falan vardı ya Türkiye'de. Ben karşı çıkıyorum tabii. Vay efendim sen kadın düşmanısın, şusun. Ben 62-84 yasasının bir kısmına işte karşı çıkıyorum. Vay sen kadın düşmanısın. Ay ben niye kadın düşmanı olayım? Ben salak mıyım diyorum. Ben de bir kadınım. Yarın kadının aleyhine bir şeyi ben onay, bir de bu işin kul hakkı var. Ben kadın ve erkeğin, tamam mı, adalette eşitliğine inanıyorum. Ve kadın ve erkeği birbirine düşürerek aileyi bozmayı, topluma bozmayı çalışanlara karşı çıkıyorum. Dedim ki televizyonda, hiç unutmuyorum, tam 4,5 yıl önce Habertürk'te İstanbul Sözleşmesi şöyle böyle dedim ki kardeşim bak dedim. Eğer ben dedim Recep Tayyip Erdoğan'ı tanıyorsam bunu dedim bak okuduğu anda iptal edecek. Ve nitekim de ne oldu? İptal edildi. Çok da güzel bir şey oldu. Çünkü öyle bir şey yapıyorlar ki bakın en inandırıcı yalanlar içinde gerçekleri barındıran yalanlardır. Bu hayatınızda da size bakın bir sürü kitap yazdım. Kitaplarımı da imzalıyorum. İçeride beklerim. Değerli diğer arkadaşlarım da var. Hepsi biz dirsek çürütüyoruz ve o kitapların yazılması için oturup biz dizi seyretmiyoruz. Ne yapıyoruz? Hayatı izliyoruz, hayatı seyrediyoruz. Şimdi öyle bir şey yapıyorlar ki size içine işte kadına şu, aileye şu, o bu çok güzel. Evet ya koruyalım. Tabii ki koruyacağım abi. Ama öyle bir tane madde koyuyorlar ki aile hayatının içine atom bombasından beter bir şey koyuyor. Bu yüzden bizler çocuklarımızı zaten inançlı, ahlaklı yetiştirirsek zaten kimse kötü olmaz. Bakın ben din adamı değilim. Ben mahallede, mahalle camisinde Kur'an-ı Kerim öğrendim. Sonra gittim bir kursta tecvidli öğrendim. Bakmayın fizik kötü ama kimya kurtarır hocam. Birkaç da şefaat edecek birini bulursak dua ederseniz orada da hani şey ne o kanaat notu. <laughs> Şimdi öğrendim dinden, annem babam bana şunu öğretti. Dedi ki İslam'ın 5 şartı, imanın 6 şartı var. Dinin değil mi hocam? Yarısı ahlak, yarısı ibadet. Sen ibadetini yapıp eğer ahlak demek de sadece vay namus kavramı falan değil ki. Bak yere çöp atmamak ahlak, insana zarar vermemek bir ahlak, dolandırıcılık yapmamak ahlak, İyi huylu olmak bir ahlak, küfürbaz olmamak bir ahlak. Ama toplumlara ne yaptılar? Ahlak deyince hemen namus. Hayır. Zaten bunların hepsini yapıyorsan, bir de dinin haram kıldıklarını yapmıyorsan sen zaten komple namuslu bir insan oluyorsun. Doğru mu? Namussuz olmak için illa bunu böyle farklı bir şeye bağlamaya gerek yok. Dolandırıcılık yapan da bana göre namussuz bir insan, doğru mu? Namuslu insan yapar mı? Birini dolandırır mı? Değil mi hocam? Hırsız olur mu? Olmaz. İşte biz çocuklarımıza, bize Allah doğru anlatıldı ve doğru öğretildi. Yani bize annem babam Allah'tan korkmayı asla öğretmedi. Yapacağımız hareketlerle Allah'ı üzmekten korkuyoruz biz. Ama öyle bir şey ki içine bugün Türkiye'de mesela dinle alakalı bir şey koyduğun zaman anında saldırıyorlar. Diyorlar ki çocuk büyüyünce, çocuk büyüyünce kardeşim kursa yolluyorsun çocukken, spora yolluyorsun çocukken, okuma yazma çocukken, konu dinse büyüyünce öğrenir. Yok abi, öğrenmez. Zor gelir. Disiplin acı çekme sanatıdır. Bak bir pehriz yapıyoruz değil mi? Bir şeyi yememek bile bize nasıl değil mi? Acı veriyor. İçimiz gidiyor. Fakat disiplin dediğin şeyi alıyorlar, her şeye koyuyorlar ama konu din olursa, çünkü dinin içinde ne var? Ahlak var. Dedik ya, yarısı ahlak. Ahlak onun içinde ne var? Özüne, kültürüne sahip çıkmak var. Seni uzaklaştırıyorlar. Şu anda ben mesela havaalanından gelirken Zekeriya Bey'e dedim. Bakın dedim, görüyor musunuz havalimanında Türkiye'deki çıplaklık burada yok. Şimdi batı batı diyorlar ya bize. Aslında ben diyorum ya keşke o çok meraklıları gelsin de siz bir hayatınızı anlatın. Burada ne zannediyorlar biliyor musunuz? Ah, bütün kırmızı halı sermişler. Buyurun buyurun, işiniz hazır. Ayda size 4000-5000 euro maaş. Ev kirası 500 lira. Böyle bahçeli 500 euro bahçeli falan. Böyle bir hayat anlatıyorlar biliyor musun? Ya sizin buradaki hepinizin hikayesi kitap olur, roman olur, ana meydan Larus olur. Ama böyle bir bizde hep bir özenti, eziklik, Müslümanlara bunu yapıyorlar. Ben hep diyorum bak, bugün dünyada bazı zulümler yapılıyorsa bunun birinci sorumlusu birleşemeyen Müslümanlardır. Ve mesela burada duymadım da ben çok gidiyorum, burada da vardır. Saat başı kilisede çan çalıyor değil mi? Abi adam ne yapıyor biliyor musun? Çoluğa, çocuğa, halka, burada da var, saat icat edildi, doğru değil mi? Ve herkes saatine. Eskiden saat başı vuruyorlarmış saat. Hayır anam. Çakıyor kafasına dini. Adamların her şeyinin temelinde inanç var.
10 rahiple yemin ediyorlar. Tamam mı? Sizin burada mesela ben Türkiye'de söylüyorum. Okullar mezuniyet mesela kilisede dua yapılıyor falan. Ha bizde cami dediğin zaman. Bu yüzden çocuklarınızı getiriyorsunuz. Sık sık daha da sık getireceksiniz. Bu camilerdeki sosyalleşmeyi hiçbir üniversitede çocuğunuza veremezsiniz. Bak hiçbir psikolog, hiçbir pedagog bunu veremez. Çünkü dedim ya, amaç burada Müslüman ve Türk aile yapısını, ben Türk vatandaşı olduğumuz için söylüyorum, bozmak. Sen bunu bozduğun zaman bir ülkeye bomba atmana gerek yok. Yok adamlar düğmeye bastı, ne oldu? Girmeyeceğim o konulara. Cihazlar patladı. Bu sebeple özellikle benim derdim aile olmak. Çekirdek aile ve geniş aile. Sakın o şeyleri yemeyin. Yok işte bir aile anne baba çocuklardan, okey. Kardeşim evleniyorsan sadece eşinle evlenmiyorsun. Ailesinle de evleniyorsun. Ben de kayınvalideyim. Yani benim oğlum, benim gelinim. Beni tabii ki göz kulak olacak, sahiplenecek, arayacak, soracak. Yani şimdi bak yeni bir akım başlattılar. Geçen onu eleştirdim Instagram'da. Alıyorlar o hani yapıyorlar ya şeyle. İşte 20 yıldır yalnız yaşayan kayınvalideme gittim, evini temizledim, ona yemekler yaptım ya da 15 yıldır yalnız yaşayan babama gittim, ya işte evini temizledim, kalabalık sofralar hazırladım. Bu senin eksikliğin ve ayıbın dedim. Millete matah bir şey gibi. İnsan annesinin babasının 15 yıldır bak yalnız yaşamakla yalnız kalmak farklı bir şey. Ben de yalnız yaşıyorum ama hiç yalnız kalmıyorum. Ben her gün çocuğumun evine gitmiyorum ki. Ama benim çocuğum her gün arar beni. Anneciğim nasılsın, iyi misin? Hadi gel biz yemek yaptık gel. Çocuklar siz gelin. Ben onların hayatına asla müdahale etmem.